Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Sevgili ikizler, haftaya biraz karamsar mı başladın? Çoluk çocuk yüzünden mi? Eş, çoluk çocuk, aile karamsarlığının temel başlangıcı bu mu? Ama ikili ilişkilerinde bir bozulma, bir ayrılık olmuş olabilir. Güzel giden bir ilişki, bir evlilik bir anda yalpalamış olabilir. Bunun neden olduğunu şaşırıyorsunuz ama lütfen duaya inanın. Bakara suresi, Ayetel Kürsü, Felak Nas oku, çal. Çünkü üzerinde çok büyük bir negatif enerji olabilir. Bu da yalpalamanıza sebep olabilir. Adil bir insansın. Haklılığın için her zaman savaşırsın. Sevdiklerin için, sevdiklerinin hakkı için de savaşırsın. Ama şu sıralar sanki böyle sırtından hançerlendin. Güvendiğin dağlara kar yağdı. Bu moddasın. Bu moddan çıkman sana iyi gelecektir sevgili ikizler burçları. Parasal konularla ilgili bir göz aydınlığınız var. Hayatının sürprizini yaşayabilirsin. Asla olmaz dediğim bir şey olabilir. Allah büyüktür. Olmaz olduran Rabbimdir. Bunu hiçbir zaman unutma. Sevinç gözyaşlarıyla bunu paylaşmak isteyeceksin. Ama lütfen sus. Biraz sus. Diyelim ki uzun zamandır çocuğun olmuyor, hamile kaldığını gördün. Uzun zamandır parasızlık çekiyordun, eline toplu bir para geçti. Sus, söyleme. Bu zamanda çok fazla kimseye bir şey anlatmayın. Evet, yolculuklar var, tatil planları var. Bir ameliyat olma söz konusu, küçük bir operasyon. Diz kapağı ile ilgili falan olabilir. Bolluk, bereket var. Var olan bir yeri satıp yeni bir yer alma düşüncesi içinde olabilir bazı ikizler burçları. Bazı ikizler burcu kadınları da uzun süre devam eden birlikteliğini tamamen bitirir ve artık kendine bir yol çizmeye karar verir. Evet, içinde fırtınalar, içinde yangınlar kopsa da hakkın olanın sana geleceğini görebilirsin. Bazı alım satım işlerinde dikkat edin dolandırılmaya. Yani internet üzerinden falan çok fazla bir şey almayın. Evet, bir hastanız olabilir. Hasta haberi alabilirsiniz. Uzun süredir çalıştığın işten çıkarılabilirsin ya da kendin ayrılacaksın. Böyle bir karmaşa var.
Eline toplu bir miktar para geçmiştir ya da geçecektir. Bunu nasıl değerlendireceğini düşünüyorsun. Ne yapacaksın? Yetkili, uzman bir insanla onun fikrini alarak paranı nasıl değerlendireceğini öğrenebilirsin. Aile büyükleriyle bir araya gelebilir. Aile büyükleriyle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Mide ağrıları, tansiyon iniş çıkışları bu hafta sizi biraz yorabilir sevgili ikizler burçları. Evet, kalın bağırsak problemi yaşıyorsanız bununla ilgili bir tedaviye başlanıyor olabilir. Allah şifanızı versin. Savaş diyor sana, mücadele et, zırhını çıkarma, pes etme. Evet, her zorlukla birlikte kolaylık vardır. İnşirah suresi okuyun bol bol. Evet arkadaşlar, sıkıntılarınız da var ama o sıkıntıların arkasından da ferahlık var. Taşıyamayacağı kadar yük yüklenmiş, başkalarının sorumluluğunu almış. Diyelim çocukların sorumluluğunu aldın, çok yordu seni. Eşler, çocuklar. İşte şimdi biraz dinlenme zamanı, bir tatile çıkma zamanı. Bu da hem bedenen hem ruhen rahatlamanı sağlayacaktır. Kader çarkın senin için dönüyor ve sen o döngünün içinde bir oraya savrulacaksın, bir buraya savrulacaksın. Sen bile anlamayacaksın. Böyle bir değişim nasıl oldu? Evet, para geliyor evinize, güzel bir para. Kendini yenileyebilirsin. Estetik operasyon olmak isteyenler olabilir. Saç ektirmek isteyenler olabilir. İşte tüp mide ameliyatı olmak isteyenler olabilir. Bu parayla birlikte böyle bir değişim içine girmek isteyenleriniz olabilir. Sağlıklı olsun, hayırlısı olsun diyelim. Bir de şöyle diyeyim, çok ciddi planlarınız varsa, nacizane benim düşüncem, 15 Temmuz'a kadar yavaş yavaş ilerleyin. O zamandan sonra sanki daha bir rahatlayacaksınız. Planlı hareket ederek, olasılıkları düşünerek hareket ederseniz size iyi gelecektir. Bir de kendinizi çok yormayın. Bedeninizi, beyninizi çok yormayın. Uykusuz kalmayın. İnsana en gerekli sağlık arkadaşlar. Sağlık olmazsa hiçbir şey olmuyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Allah'ım can sağlığı versin hepinize, herkese. Evet, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymayı ihmal etmeyelim. Ya imkanı olan da hayvan sahiplenebilir. Kendinize iyi bakın. Haftanız güzel geçsin, huzurlu geçsin.
Mutlu geçsin. Dua edin bol bol, zikir çekin, kendi dininizce, kendi dilinizce. Allah yüreğinizden geçenleri kabul etsin hayırlısıyla. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.